Cansu?
Senin ne işin var burada?
Memleket hasreti.
Ert, Mahmut nerede?
Sürpriz! Ben geldim.
İyi yaptın.
Ne oldu, beni özlemedin mi kanka?
Yok kankam, sevindim. Oğlum sen niye dönüyorsun Amerika'dan? Sana dedim ya burada kanlılarım var diye.
Vallahi kanka artık umurumda bile değil. Yani korkarak yaşayamayacağım, yeter.
Evet, hem biz aşkımızla her şeyin üstesinden geliriz değil mi aşkım?
Evet aşkitom.
Bir daha söyle.
Aşkitom.
Peki bu tatlışkom, yani bu aşkınızla ne yapmayı planlıyorsunuz? Evlenmeyi.
Evlenmeyi.
Ne?
Evet. Ne oldu, sevinmediniz mi? Yani bundan sonra artık dördümüz takılacağız. Bir aile gibi.
Şimdi ne yapacağız Fatih?
Bilmiyorum hayatım.
Allah'ım kabus gibi ya. Resmen gitmeyen Ertan yapmışlar.
Ya en azından iyi tarafından bakmaya çalış.
İyi tarafı mı? Fatih niye ben bu iyi tarafı göremiyorum acaba?
Ya Zeynep, en azından adamın hafızası yerine gelmemiş. Yani Ertan olarak değil, Mahmut olarak döndü buraya.
Fatih'ciğim sen olayın farkında değil misin? Yoksa umursamıyor musun?
Ya niye umursamayayım?
Aşkım tamam. Adamın hafızası yerine gelmemiş olabilir. Hala da Mahmut olabilir. Ama adam evleniyor.
Ya iki salak bulmuş birbirini. Ne halleri varsa görsünler, evlensinler.
Olmaz Fatih.
Niye?
Ne demek niye? Ya hafızası yerine gelirse? Cansu'nun günahı ne?
Ya sen ne merhametlisin. Yani o kız sana o kadar çektirdi. Sen hala onu mu düşünüyorsun?
Fatih'ciğim bunun merhametle falan alakası yok. Ne olursa olsun ben yapamam bunu. Masum bir insanın hayalleriyle oynayamam. Takılıyorlardır dedik, bir şey dedik. Ama bayağı aldı başını gitti bu ilişki ya. Evleniyoruz diyor resmen. Bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama ben Cansu için endişeleniyorum. Yazık kıza.
Tamam da hayatım bizim suçumuz değil ki. Yani biz iki kişiyi birbirine aşık edemeyiz ki zaten. Aşık olmuşlar işte, ne yapalım?
Fatih biz bu ilişkiye çanak tuttuk. Ve onları ayırmak zorundayız. Nokta.
Vallahi nasıl yapacağız? Ben artık düşünmüyorum. Artık hiç düşünecek bir yerim kalmadı. Sen bul.
Buldum.
Ne buldun?
Bir kadının asla affedemeyeceği şey nedir?
Saçlarının rengi değiştiğinde fark edilmezse, kilo verdiğinde de söylenmezse.
Fatih ne saçmalıyorsun sen ya?
Neyi saçmalıyorum? Ne diyorsun anlamadım ki.
Bir kadının asla affedemeyeceği şey ihanettir.
Ha, anladım ben. Ertan'ın Cansu'yu aldatmasını sağlayacağız.
Aynen öyle.
Ve bu ihanete Cansu tanıklık edecek.
Aynen öyle.
Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum. Fikri ben buldum, uygulaması senden.
O iş bende hayatım. Hallediyorum.
Fatih ne yapıyorsun?
Hallediyorum hayatım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.